Hem skor, hem gol, hem pozisyon. Çok da güzel goller attık bugün. Gerçekten seyrederken hepimizin mutlaka yani seyrettiğimiz etkilenebileceğimiz goller attık. Oyun içerisinde de daha çok tabii top bizdeydi. Pozisyon üstünlüğü bizdeydi. Her şeyi çok mükemmel yaptığımızı düşünüyorum. Önemli bir galibiyet oldu. Bir yandan galibiyete seviniyoruz. Bir yandan tabii ki her zaman gol ve avaraj olarak da bizim için bu dönemler çok önemli. Yani son 6-7 maçta Fenerbahçe'yle biliyorsunuz hem puan farkını açtık hem avaraj olarak rakibimizin önüne geçtik. Bu da bizim için bugün değerli. Buna ayrıca seviniyoruz tabii ki. Yani bir de seyircimiz yine muhteşemdi. Stadı doldurdular. Maçtan önce de söyledim. Yani onların heyecanı her zaman oyunculara yansıyor. Oyuncularımızın isteğiyle birlikte birleştiğinde burada mükemmel işler ortaya çıkıyor. Çok önemli bir galibiyet, değerli bir galibiyet. Yani şampiyonluk yolunda çok az bir süre kaldı. Tabii ki bir sonraki maça hazırlanmaya başlayacağız. Bir sonraki maçı düşüneceğiz. Ama oyuncularımı tebrik etmek istiyorum. Seyircimize teşekkür etmek istiyorum. Güzel bir gece oldu. Yani burada onlarla birlikte mükemmel bir akşam yaşadık. Oyuncuların performansı da bugün çok iyiydi.
Hocam çok güzel goller var ancak ilk iki gol organize ve hocaların aslında beğenebileceği tarzda goller. Siz de genellikle rakip takımların dizilişi üzerinde durursunuz. Beşli bir savunmaya karşı kilidi açan goller geldi. Evet. Icardi'nin es geçtiği, Mertens'in tamamladığı, Kerem Demirbay'ın önemli bir pası var. Bu ilk iki golü nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii rakibimizin bazen 8'li bazen 9'lu blok halinde savunma yaptığını biliyoruz. Yani geçen hafta mesela iç sahada Konyaspor'a da yaklaşık %65'e yakın topu verdi. Rakibe topu veren bir takım. Bunun yanında pozisyon da veren aslında yani savunma dizilişi savunmada bekleyen bir takım ama eğer doğru işler yaptığınızda pozisyon da veren bir takımdı. Yani analizimizde bu vardı bizim için tabii ki. Burada da özellikle merkezde Icardi'nin üzerine yoğunlaşan 3 oyuncu vardı. Yani orada stoper ve kenar bekleri arasında boşluklar vardı. Bir golde Barış bunu doğru girdi oraya, oradan asisti yaptı. Bence yani oyunun genelinde hep hareketlendiğimizde ve doğru paslar oynadığımızda, doğru yerlere de koşular yaptığımızda yani birçok pozisyon çıktı. Belki ikinci yarının bir başını iyi olmayan dönem için bizim için sayabilirim ama onun dışında yani çok fazla ürettik. Yani hem bek bindirmeleri hem kanatların birebirleri, içeride buluşmaları, yani topa sahip olma, Dries Mertens'in yine hareketliliği oyun içerisinde. Dediğim gibi Icardi ile daha çok 2 veya 3 kişi hep bir arada oynadı. Ama genel olarak baktığımızda bence yani hem kilidi açtık hem rakibimizin savunma dizilişini erken attığımız golle bence bozduk. Rakibimize de çok fazla burada pozisyon vermek tabii ki tehlikeli bir takım. Öndeki iki oyuncu çok etkili hücuma geçişlerde çok etkili iki tane oyuncuları vardı.
Burada tabii ki kalemize yaklaştılar, şutlar var, girdikleri pozisyonlar var ama geçen haftaya göre çok daha az pozisyon verdik tabii ki.
Hocam son olarak tabii ki Hakim Ziyech'in performansını sormak istiyorum. Ancak buna ek olarak maç sonunda yine bir arada olan bir takım vardı. Hakim Ziyech tezahüratları üstüne kaptan Muslera onu soyunma odasından getirdi. Bu birlikteliği nasıl değerlendirirsiniz ve Hakim Ziyech'in performansını?
Ya şöyle tabii hep beraber sevinmek, yani oynayan oynamayan bütün oyuncuların birlikte sevinmesi hep istediğimiz. Çünkü burada 11 kişi oynayabiliyor, 5 kişi oyuna girebiliyor. Hep bunu söylüyorum ama maçlardan sonra yani benim de maçtan sonra maç kazanıyorum. Bazen yani tam o sevinci yaşayamadığım yerler oluyor. Çünkü oyuncuların yani bireysel olarak da kendi düşünceleri kafalarında oluyor. Yani Hakim de bugün maçın yıldızlarından biriydi. Ve özellikle içeri girdikten sonra kaptan gitti. Yine bizim ekibimiz onunla birlikte sahaya çıktı. Hep beraber sevinçlerini yaşadılar. Çok önemli, değerli. Çünkü yani maç sonu o birliktelik, bence verdiğimiz birliktelik, aile ortamı, çocuklarımızla birlikte olan ortam, bu geçen seneden beri sürdürdüğümüz bir şey. Bu da çok büyük keyif veriyor bence. Dışarıdan seyredince de çok güzel gözüküyor. O yüzden oyuncularımızın hep bir arada.